Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Hello Neighbor'ın ikinci bölümüyle heyecanlı serimize devam ediyoruz arkadaşlar. Umarım siz, siz de seriyi seviyorsunuzdur. Şimdi devam ediyoruz. Devama basıp. Bakalım arkadaşlar. En son elimizde el freni vardı hatırlıyorsanız. Bakalım. Başlıyoruz Hello Neighbor serimize ikinci bölümüyle. Devam ediyoruz sayın seyirciler. Ay seyirciler diyorum. Arkadaşlar. Evet. Burası ne böyle? Burası ne? What is going on? Burası ne? Arkadaşlar biz burada doğmamıştık. Bilmiyorum. Burada doğdu bir anda. Tövbe estağfurullah. Aha. Neighbor ne yapıyorsun? Neighbor kocaman olmuş. Ha yok oldu. Allah. Ne yapıyorsun oğlum? Ne yapıyorsun? Ne yapıyor? Aa işte burada kalmıştık ama az önceki neydi öyle? Bilmiyorum. Ara sıra böyle rüyalar görüyor bizimki. En son elimize böyle el freni bulmuştuk komşunun odasında. Bakalım arkadaşlar. Geziyoruz. Hani bir şey bulamadım. Ama şu dikkatimi çekti. Bu ne diye düşündüm. Şuraya çıkıldığını fark ettim sonra. Sonra şöyle çıkabiliyorsun.
Professor McFarland?
Aa buraya atlayıp şuraya çıkabilir miyiz acaba?
Yes, what is it? Uh, my name is Ellison. This is Harry Jarvis.
Aa, mantıklı.
We're from the Morning Chronicle.
Bekle.
I wonder if we could come in for a minute.
Aa çık. Zıpla.
Well, I am rather busy.
Zıpla. Yine zıpla. Aa olacak. Hoppa.
Uh, now he's gonna move like right along to McGregor.
Altımıza bir şey koymamız lazım galiba ya. Bir şey lazım altımıza. Ne koyacağım? Aa kutu beni yükseltiyor. Kutu olabilir. Tam bir böyle iki tane komşu, komşu geliyor. Komşu gelme. Komşu az önce sen devdin. Senden korkuyorum artık. Komşu kocaman olmuştu az önce arkadaşlar. Kocaman olmuştu gördüğünüz gibi. Ve bizi eliyle böyle vurdu. Evet, o yüzden ona gününü göstereceğiz. Artık onun işini bitirmeliyiz. Çünkü onun gününü göstereceğiz. Çünkü dev gibi oldu ve bizi vurdu. O yüzden çöp poşeti atacağım. Cezası. Çöp poşeti gücü. Ne oldu? Anca yakalarsın. Güneş sen değilsin. Evet şurada üçgen şeklinde bir saatimiz var. Dolaplarımız var. Sonra burada giremiyorum. Yatağımız var. Bu ne? İçecek. Ha bunu kırmıştık en son. Evet kırdık. Yine kırdık. Evet bu sefer yine Spider-Man olduk arkadaşlar. Evet Spider-Man'in işte bu Spider-Man'in hatırlıyorsanız hep öyle yapıyoruz. Önce şuraya çıkıyorduk. Şuraya çıkıyorduk. Şuraya atlıyorduk. Zıpla zıpla. Tamam.
Professor McFarland?
Şimdi buraya kutu koyup mu zıplasam?
Yes, what is it? Uh, my name is Ellison.
Deneyelim.
This is Harry Jarvis.
Kutu koy.
We're from the Morning Chronicle.
Komşu buraya gelemez ki.
I wonder if we could come in for a minute.
Gelebilir mi?
Well, I am rather busy.
Komşucuğum sen gelemezsin buraya. Zıplayıp kutu koysam.
Uh, now he's gonna move like right along to McGregor.
Gerek yok.
That's his whole idea.
Buraya kutu koyalım.
Merhaba. Bınk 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 oluyor da komşu falan gelmiyor yani.
I haven't gotten around to giving a straight answer to that one in four months.
Ara sıra böyle oluyor. Aa, tamam artık zıplayabilirim.
Your clearance, you know already.
Zıpladım zıpladım vallahi zıpladım, çok güzel oldu. Arkadaşlar çözüyoruz.
I'm exec of the ComCon, Chief.
Şuraya mı acaba?
The ComCon?
Başka yer yok zaten.
Yeah.
Hoppa. Evet.
Blame me for your orders.
Hoppa. Aa, o da var. Nereye gireceğim? Aa, bunu atsam? De sert at. Basılı tutmamız lazım. Hoppa tamam. Hayır. Neyse alırız onu. Şu an daha önemli. Evet. Değişik bir yere geldik. Merdiven. Aa, burası kapalı. Tamam bakıyoruz. Altta bir düğme var. Ne?
Professor McFarland? Yes, what is it?
Aa, burayı açtı. Kapa kapa.
My name is Ellison. This is Harry Jarvis.
Komşu gelir.
We're from the Morning Chronicle.
Komşu gelir. Vallahi komşu gelir. Kapı var. Açalım. Bakın kilitli.
Well, I'm rather busy.
İlk defa kilitli kapı gördüm şu an. Aşağı iniyor. O ne ya? İlginç ilginç. Hatırlıyorsanız bu koltukta evimize götürmüştük. Burada dursun, giderken bunu götüreceğim. Diye. Ne oldu ya? O ne be?
Yes, what is it? Uh, my name is Ellison.
Nasıl düştü?
This is Harry Jarvis. We're from the Morning Chronicle.
Aa, mekanizma yapmış. O tabloyu alınca bu düşüyor ve gizli geçit.
I wonder if we could come in for a minute. I am rather busy.
Aa, şansa bak. Aa, orada da sarı anahtar var. Nereye açıyor bu?
Good to see you.
Bunu mu?
You look great.
Ha, burada yer var.
Where's your station?
Komşu geliyor.
I haven't gotten around to giving a straight answer to that one in four months.
Komşu. Komşu.
Your clearance, you know already.
Burada ne var ki? Tabure.
I'm exec of the ComCon.
Tabure. Tabure uçtu ha.
ComCon? Yeah.
Buradan zıplayabilir miyiz?
Like why? Don't blame me for your orders.
Ha bu ne? Ha, araba oyuncağı. Aa, evin anahtarı mı? Arabanın, bir şeyin anahtarı ve arabanın anahtarı. Ha, oyuncaklar koymuş. Bu, şimdi arabanın anahtarı mı yani? Olabilir. Açalım. Burası da kilitli. Neyse o zaman bir arabaya gidelim biz. Arabanın anahtarıysa. Çıkalım. Ha, bu arada şurada el fenerimizi de alalım. Önemli.
Yes, what is it?
El fenerimiz.
Uh, my name is Ellison.
Tamam.
This is Harry Jarvis.
Şimdi arabanın anahtarı buydu. Şimdi neresini açacağım? Şuraya girer. Evet. Abi ne? Mıknatıs. Aa, mıknatıs gibi bir şey. Arabanın anahtarı. Uç arabanın anahtarı. Komşu şu üstteki camını kıracağız. Hoppa! Kırmadı. Komşu gelme artık yani çok güzel gizemler buluyorum şu anda. Sen geliyor musun? Allah. El fenerimiz de harika. Bu sarı anahtar. Bunu açtık. Gerek olabilir ama dursun. Mıknatısı yeni aldık şimdi. Bir bakalım evi gezelim dışarı. Komşu. Ya komşu geliyor. Kaç. Kaç komşu süt atıyor bize. Süt müdür nedir? Yoğurt mudur? Yoğurt mayalamış. Bütün gün evde yoğurt mayalıyor. Bize atıyor sonra. Aferin sana komşucuğum.
Yoğurt mayalıyorsun. Bize de ver bari. Atma ya. Çöp oluyor yani. Ne kadar çok süt aldın. Yoğurt mayalıyor ya. Ayran yap onlarla. Ayran ayran. Oo, ben de şurada yemeğimi yiyeyim. Tamam. Neyse artık böyle eğlence yapmıyoruz da şu an biraz görevlere başladık. Şöyle kırmıştık kırık. Evet komşucuğum, sana anahtar atacağım. Hop anahtar. Anahtar alalım. Komşu nereye gidiyorsun? Gitti. Neyse gerek yok zaten, açtık onu. Kaç komşu geliyor. Ya niye hep görüyorsun beni? Arkanda gözün mü var? Nasıl oluyor bu? Bana anlat komşucuğum. Sonuçta komşuyuz. Karşı komşumsun sen benim. Zıp zıp. Bu yan taraftaki yerlerin de hiçbirinin kapısı açılmıyor. Bakın. Hiçbir düğmeye basınca açılmıyorlar yani. Bunlar rahatça açılıyor. Camlar falan da kırılıyor. Yani demek ki onlara girilmeyeceği için önemsiz. Komşu. Ne yapıyorsun? Nereye gidiyorsun komşucuğum? Hoppala komşu. Tıt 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 tıt. Ona çöp poşeti atacağım. Aa bekle. Birinci bölümde şuraya Mahmut Usta'ya mıydı neydi? Çöpünü bırak. Aa atmış çöpünü bakın. Ama artık oraya gidemiyoruz. Ben bunu da atayım, onu da götürsün. Aa, oradan alır, bir şey olmaz. Aa, gidemiyoruz biz oraya. Şimdi komşucuk şu tarafa gitmiş. O zaman biz de evine gidelim. Şu sarı anahtar lazım bana. Yüzde yüz lazım. Ya komşu gelme. Öf. Ama iyice yani bir şey yaptırmıyor bize şu an. Arkadaşlar yani. Tabağı kim düşürdü? Yemek yiyecektik. Mama. Mama yiyeceğiz. Mamiş. Burada mamişler yiyeceğiz. Mamişler. Güzel mamişler. Hoppa. Rikikala. Bala bala bala. Bom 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 bom. Şimdi komşu evine girdi herhalde. Ha, biz şuradaki anahtarı alalım. Anahtar. Heh. Şimdi şöyle bir düşündüm. Sarı anahtar kırmızı kilit vardı orada, kırmızı kilit. Açar mı? Açmayabilir ama deneyeceğim. Şimdi şuradan. Heh.
Professor McFarland? Yes, what is it?
Yok açmıyor arkadaşlar. Hiçbir düğmeyle açılmıyor.
Uh, my name is Ellison. This is Harry Jarvis. We're from the Morning Chronicle.
Şimdi burada bir yere açabilir mi? Yok. Hayır. E bunu o zaman atabiliriz. Şu gri yeri açabilir mi? Yok. E işe yaramaz o zaman. Burada dursun.
Professor McFarland?
İhtiyacımız olursa alırız.
Yes, what is it? Uh, my name is Ellison.
O gri kilit nereden alacağım acaba ben?
This is Harry Jarvis. We're from the Morning Chronicle.
Şimdi ama komşu bize iş yaptırmıyorsun. Gerçekten sıkıntıya düşüyoruz. Şirketimiz batıyor.
Komşu yüzünden şirketimiz batıyor şu an. Bu da YouTube şirketimiz. YouTube şirketimiz batıyor. Batmasın. Ve koltuk buraya nasıl geldi bilmiyorum. Ben yine Spider-Man'lik yapacağım. Evet, bu cam kırık. Spider-Man, Spider-Man. Yola kadar atladı Spider-Man. Şimdi ama komşu bize sürekli... Ya nereden geliyorsun? Ay yakala. Ay yakala, ne olacak yani? Ne yapabiliyorsun? Yakalayamıyorsun da bak bak. Yakala. Ne yapıyor ki? Yakalıyor, yakalıyor yani. Hiçbir şeyimizi almıyor. Neyse yakalasın. Evin içine girmişti inşallah. Ben dışında. Ama nereden görüyorsun? Yeter artık komşu. Sinirlenmeye başladım artık. Bıkıyorum senden. Komşucum yani. İşi biraz abarttın. Aa bak şimdi sana fake atacağım. Hobaley. O kadar işte yavaşsın. Hop hop. Hop hop. Hop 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 hop. Çöp. Sana çöp atacağım. Bo tut tut tut. Çöp geliyor. Tam kafası. <laughs> Kafasına geldi. Komşunun. Headshot yaptık. Tam kafasına geldi. Şimdi tekrar atacağım. Hoppa. Ah olmadı. Git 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 git. Ben evinde bir şey yok. İçeri gir, ben dışarı çıkacağım. O çim biçim kesin. Hadi biçelim. Pız pız. Ama yani ben senin çimenlerini biçeceğim. Zaten uzamış. Sen de kesmiyorsun. Bana da lazım. Komşular her şeyini paylaşın, tamam mı? Böyle bir kural var. Sen de evin dışına gitmekten vazgeç. Tamam mı? Ben gideceğim. Görmüyor. Bunu yine kafasına. Hop. Komşu gel. Şimdi taktik uygulayacağım. Komşuyu içeri sokacağım. Kendim dışarı çıkacağım. Gel buraya komşu. Gel buraya komşucuğum. Sana fake atacağım şimdi. Hop komşu. Hop komşu. Hop komşu. Buradan yukarı çıkacağım sonra. Hop. Hop. Hayır. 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 Aa, ama çok güzel taktikti. Çok güzel taktikti. Evin içinde gördüm. Bak şurada şurada. Hemen evin arkasına koş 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 koş. Oh tamam tamam. Evin arkasında değildi. Tamam. Kutular bizi yükseltiyorsa şöyle bir şey deneyebilir miyiz? Şuraya kutularla yükselip bakabiliriz belki. Deneyelim. Kutu. Komşu spor yapıyor galiba. Sürekli öyle yapıyor. Komşu sağlıklı zaten. Her gün spor yapıyor. Ben görüyorum. Her gün. O kadar sağlıklı ki. Hop. Aa, İngiliz anahtarı. Arkadaşlar şurayı açmak için İngiliz anahtarı var. Nasıl alacağım? Ama mıknatısı var. Hop. Ha, almıyor.
Almıyor. Neden? Sebep. Sebebi nedir bunun? Aa, bu ne? Bu ne? Sen nesin? Nesin sen be? Bir şey aldık. Bilmiyorum. Kalsın ama önemli gibi. Şimdi buradan komşumuzun evine girelim. Burada el fenerini bulmuştuk en son. Yatağın altına girebiliyor muyuz?
Professor McFarland?
<gasps> Girdim.
Yes, what is it?
Harika. Burada da beni bulamaz.
And my name is Ellison.
Neyse çıkalım.
This is Harry Jarvis. We're from the Morning Chronicle.
Gerek yok.
I wonder if we could come in for a minute.
Merhaba. Aa, gri. Gri. Burada griydi.
Well, I am rather busy.
Nerede? Nerede? Şu. Aç. Açtı. Vallahi çözüyoruz arkadaşlar. Aa, şunu alabilir miyim? Alırsam süper. Oldum. Arkadaşlar çözüyoruz.
Station.
Vallahi çözüyoruz arkadaşlar.
I haven't gotten around to giving a straight answer to that one in four months.
Buradan çıkalım. Koş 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 koş. Arkadaşlar gerçekten bitiriyor muyuz?
Your clearance, you know already.
Çözüyor muyuz? Ne yapıyoruz? Bilmiyorum. Kaç bölüm var onu da bilmiyorum. Burayı mı açıyoruz? Açıyoruz. Açtı. Açtı. Koş arkadaşlar. Koşun arkadaşlar. Arkadaşlar çok hızlıyız. Harikayız. Hoppa, harikayız. Bekle, Spider-Man olduğuma göre buradan atlayınca ölmem. Spider-Man. Aa, öleceğim gibi. Neden gereksiz şey yaptım. Boşver. Çok heyecanlıyım arkadaşlar. Çok heyecanlıyım. Arabanın şurada şeyini bulmuştuk. Arkasında mıknatısı. Tesadüfen orada gri bir şey aldık. Ne olduğunu bilmiyorum. Şu açtık. Hadi çıkalım. En son buradaydık. Altına girdim. Çık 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 çık. Tamam. Nereden gidiyoruz? Burada yol var. O ne? Kırmızı anahtar. Arkadaşlar bitiriyor muyuz? Arkadaşlar. Kırmızı anahtar var. Aha. Bitiyor. Bitiyor vallahi, bitireceğiz mi? Ne yapacağız bilmiyorum.
Professor McFarland?
Çekmece.
Yes, what is it? Uh, and my name is Ellison.
Dolap. Burada bir şey yok.
This is Harry Jarvis. We're from the Morning Chronicle.
Uçak. Oyuncak uçak.
I wonder if we could come in for a minute.
Çok güzel.
Well, I am rather busy.
Güzelmiş. Şu ihtiyacımız var mı? Yok. Ha, camı kıralım. Tamam, kaçıyoruz. Arkadaşlar bitiriyoruz. Bu ne?
Good to see you.
Buradan da gelebilirmişiz ama nasıl?
Where are you stationed?
Buna çıkamıyorduk.
I haven't gotten around to giving a straight answer to that one in four months.
Hop. İli ili ili. Aa, elma düğmesi buymuş hala.
Your clearance, you know already.
Ya, kırmızı anahtarı bulduk. Ee? E şurayı açalım o zaman. Aa, bitiriyoruz o zaman. Arkadaşlar. Bastım. Açtı. Gidiyoruz.
Professor McFarland?
Arkadaşlar. Ya Allah.
Yes, what is it? And my name is Ellison.
Gittim. Aa, ne olacak? Saat. Saat tekrar dönüyor ilk baştaki gibi. Ne olacak? Arkadaşlar çözdük gibi. Ah, dolap. Burası kilitli. Aşağı inelim. Hop. Top. Basketbol oynayalım. Çamaşır makinesinin içine atalım. Hoppa. Camı varmış. O zaman açalım. Açalım, içine atalım şöyle. Açtı. Hı? Bu ne? Arkadaşlar bu ne? Arkadaşlar şu ne? Bu şu an. Allah Allah. Çok saçma şeyler oluyor. Çamaşır makinesinin içinde gizli geçit mi? Vay be komşu.
Vay be komşu, ne yapıyorsun sen? Vay be. İlginç. Komşu çok ilginç biri. Yani arkadaşlar şuradan şunun içine basket atacaktım. Şunun içine alt tarafı basket atacaktım ve gizli geçit çıktı yani. Yuh. Maşallah komşu çok iyisin. Ama ben burada bitireceğim çünkü ikinci bölümde o kapının ardını göreceğiz. Ay üçüncü bölümde. Arkadaşlar şimdilik bu kadar. Hoşçakalın. Bay bay arkadaşlar. Üçüncü istiyorsanız yorumlara yazın. Evet, yorumlara yazıyorsunuz. Hemen. Hemen bekliyorum sizi yorumlarda. Haydi bay bay.